Bu dönemde bilimsel faaliyetler ve felsefe artık kurumsal bir yapıya dönüşmüştür. Platon akademiyi, Aristoteles de liseyi kurmuştur. Burada dersler vermişler ve bilimsel felsefi araştırmaları yönlendirmişlerdir. Popüler felsefe kitapları yazılmıştır. Platon M.Ö. 427-347 yıllarında Atina'da yaşamıştır. Aristokrat bir aileden gelir. Hocasının haksız yere öldürülmesi kendisini felsefeye adamasına ve demokrasi karşıtı olmasına sebep olmuştur. O dönem siyaset ve devlet yönetiminde yozlaşmanın çok ileri gittiğini görmüştür. Atina'daki yönetime karşı olduğu için kendi görüşlerini hayata geçirmek için 3 kez İtalya'ya gitmiş, bu seyahatlerinden birinde kral tarafından cezalandırılmıştır ve köle olarak satılmıştır. Kireneli biri sayesinde özgürlüğüne kavuşmuş, Atina'ya döndükten sonra M.Ö. 387 yılında akademiyi kurmuş ve ölene kadar bu akademiyi yönetmiştir. En büyük etkilendiği kişi Sokrates'ten bilginin mümkün olduğunu öğrenmiştir. Bu bilginin de genel kavramların bilgisi olduğunu kabul etmiştir. Böylece idealar teorisine giden yol açılmıştır. Pisagorculardan da ruhun ölümsüzlüğü ve ruh göçü bağlamında etkilenmiştir. Ayrıca matematikten de etkilenmiştir. Bunun sebebi sadece akıl yoluyla elde edilmesidir. Platon'un bilgi görüşü. Platon kesin bir bilginin var olduğunu söyler. Bu konuda dogmatist bir tavır sergiler. Ona göre de değişen hiçbir şey bilinemez. Değişen bir şey ilk halinden farklı olacağı için biz onun hakkında gerçekçi bilgiye sahip olamayız. O yüzden herhangi bir şeyin bilgisi değişmez olarak bilinemez. Önceki örnekleri hatırlayalım. Yaprağın bilgisini ele alalım. Yaprağın tanımını yapmak istediğimizde yaprak sonbaharda sarı, ilkbaharda yeşil olduğunda yaprağı nasıl tanımlayacağız? Karşımızda değişen bir yaprak var. Yaprak nedir sorusuna yaprak sarı mıdır diyeceğiz, yoksa yeşil midir diyeceğiz. İşte değişen şeylerin tarifini yapamayacağız. Kalıcı bilgisini ortaya koyamayacağız mantığı bu şekilde hatırlanmalıdır. O zaman değişmez olan bilgisini bize yalnızca akıl verebilir. Bu değişmez olanlar kalıcı varlıklar olmalıdır. Değişmemelidir. Sabit olmalıdır. Varlıkların maddesel olamayacağı ortadadır. Yukarıdaki örneği hatırlayalım. Platon bu varlıklara idealar adını verir. İdealar dediği kavramlardır. Bu kavramlar hocasının da dediği gibi genel kavramlardır.
Bunu bir örnekle açıklayalım. Ahmet bir insandır deriz. Ayşe de bir insandır deriz. Burada sorulması gereken soru şudur. İkisi içinde neden insandır sözcüğünü kullanırız? Bunun sebebi ikisini de insan yapan bir ortak özü paylaşmalarıdır. İşte bu ortak özden dolayı biz onları insan sınıfı içerisinde görürüz. Buna başka örnek at ve ağaç sınıflaması olarak da verilebilir. Ayşe'nin atı, Ahmet'in atı dediğimiz zaman burada atların kime ait olduğu önemli değildir. Atlar Ayşe'nin de olsa, Ahmet'in de olsa aynı özelliklere sahiptirler. O yüzden at sınıfı adı altında ortak bir adlandırma yapılır. Ayşe'nin atı zaman içerisinde değişebilir, kemikleri eriyebilir, tüyleri dökülebilir ve zaman içerisinde ölüp toprağa karışabilir. Yani ortadan kaybolabilir. Şimdi zaman içerisinde değişen bu atı tarif etmeye kalktığımızda at kemikleri eriyen midir diyeceğiz, tüyleri dökülen midir diyeceğiz, yoksa at öldü, at diye bir şey yoktur mu diyeceğiz. Ama at adını verdiğimiz bütün atların ortak özelliği olan kavram değişmez. Geçmişten günümüze kadar bu sınıflandırma vardır. Gelecekte de değişmeden kalacaktır. Bunun değişmeden kalmasının sebebi insanın aklının ürettiği bir şey olmasıdır. Ve dahası üretilen bu kavramların her zaman kabul edilmeye devam edilmesidir. Bu da zaten insanlığın ortak mirasıdır. Bu miras dille aktarılır. Biz Ayşe'nin atının ne olduğunu anlamak istiyorsak ilk önce at kavramının hangi ortak özellikleri içerdiğini bilmeliyiz. Bize Ahmet'in neyi gösterdiği sorulsa Ahmet'i işaret ederek veya Ahmet'in başka insanlardan ayrılan özelliklerini söyleyerek bir yanıt verebiliriz. Ama Ahmet'ten yola çıkarak insanın özelliklerini tamamen yansıtamayız. Ahmet milyonlarca insandan sadece bir insandır. Yani şunu demek istiyoruz. Ahmet bütün insan özelliklerinin temsilcisi değildir. İnsan özelliklerinin hepsi onda bulunamaz. İnsan ya da insanlık Ahmet anlamına gelmez. İnsan ya da insanlık milyonlarca, milyarlarca insanın ortak özelliğine verilen genel kavramlardır. Platon işte bu noktada genel kavramlarla tekil kavramların farklı olduğunu ileri sürüyor. Burada genel kavram insan, tekil kavram Ahmet oluyor. Ben bir insana bu ağaç yapraklıdır desem ve karşıdaki insan genel kavram olan ağacın ne özelliklere sahip olduğunu, yani ortak özelliklere sahip olduğunu bilmese o insanla iletişimimiz olmayacaktır. Dolayısıyla insanlar anlaşamayacaktır. Şimdi en önemli noktaya gelmiş bulunuyoruz. Bu genel kavramlar acaba hangi yolla elde edilirler?
Bunun duyu deneyi yoluyla elde edilmediği ortadadır. Duyu yoluyla elde edilenler dokunduğumuz, gördüğümüz, işittiğimiz, tattığımız, kokladığımız tek tek varlıklardır. Bunlardan ortak özellikleri sayesinde kavramlar oluşturmak aklımızın işidir. O zaman bunlar somut varlıklar değil, soyut varlıklardır. İşte bu soyut varlıklar daha önce de söylediğimiz gibi idealardır. Sonuç olarak tekrar söyleyelim. Kesin bilgi mümkündür. Bu bilgi Platon'un adlandırdığı idealar ya da formların bilgisidir. İdealar genel ve soyut kavramlara karşılık gelen gerçek varlıklardır. O zaman her şeyin ideasından bahsedebiliriz. Masa ve kanepe gibi insan elinden çıkma ürünlerin ideaları, yeşillik, yuvarlak gibi idealar, iyilik, güzellik gibi değerlerin ideaları bu idealar arasında bazılarıdır. Toprak, su, hava bunlar doğada somut olarak bulunurlar. Ama idealar doğada bulunmazlar. Ayrı bir yerde soyut varlıklar evreninde var olurlar. İdealar insan zihninden bağımsız olarak var olan gerçekliklerdir. Bu açıdan bakılınca Platon tam bir kavram realistidir. Çünkü kavramların aynı nesneler gibi gerçek ve ayrı bir varlık olduğunu söyler. Bu genel kavramlar nesnelerin ilk örnekleridir ve onlardan önce vardırlar. Her şeyden önce var olan, her şeyin sebebi olan şey bir çeşit tanrı gibidir. Burada anlatılmak istenen şey şudur. Kavramlar her şeyi yaratmıştır. O zaman Platon'un tanrısı idealardır. Şöyle sorabilirsiniz. İdeaları ne yaratmıştır? İdeaları başka bir varlık yaratmamıştır. Platon'a göre idealar hakkındaki tarifi hatırlayalım. İdealar sonsuz, değişmez, bölünmez varlıklar olduğuna göre sadece bu özellik bile, mesela sonsuz olma özelliği, Platon'un ideaları Tanrı ilan ettiğini bize göstermeye yeterlidir. Anımsama teorisi. Platon'un karşısına idealara ulaşma konusunda bir problem çıkar. Problem şudur. İnsan duyularıyla sadece bu dünyadaki somut varlıkların bilgisine ulaşabilir. O zaman insanın beş duyusu, yani dokunması, görmesi, tatması, işitmesi, koklaması bize bu dünyanın bilgisini verebilir. Ağaca dokunabilirsiniz, yemeği tadabilirsiniz, bir şarkıyı dinleyebilirsiniz, işitebilirsiniz, çiçeği koklayabilirsiniz, denizi görebilirsiniz. Peki aynı beş duyuyla somut olmayan kavramları, ideaları nasıl duyumsayacaksınız ve bilgisini nasıl elde edebileceksiniz?
Beş duyu yolu ile zaman ve mekan içerisindeki varlıkların bilgisi elde edilir. Ama kavramlar zaman ve mekan içerisinde değildir. İnsan ruhu beden içine girmeden önce idealar dünyası ile tanışmıştır. Bu sırada gerçek bilgiye sahip olmuştur. Daha sonra bir beden içine hapsolmuştur. Gerçek bilgiyi unutmuştur. Burada bir derecelendirme yapıldığını anlayabiliriz. Ruhun saf, temiz ve kirlenmemiş olduğunu, bedenin ise bu kadar tam temiz olmadığı, dolayısıyla bedene hapsolan ruhun bildiği her şeyi unutması beden yüzündendir diye anlayabiliriz. Adeta beden ruha hafızasını kaybettirmiştir. Tekrar dünyaya geldiğinde unuttuğu bilgileri hatırlar. O zaman şöyle diyebiliriz. İnsan zihni doğuştan bilgilere sahiptir. Bu doğuştan bilgilere apriori bilgiler denir. İnsan bu bilgileri karşılıklı diyalog yoluyla açığa çıkarır. Buna diyalektik yöntem denir. Diyalektik yöntem bize neyi sağlıyordu? Sokrates'ten de hatırlanacağı gibi karşılıklı konuşarak, tartışarak ruhumuzun ve zihnimizin derinliklerinde saklı olan unutulmuş bilgilerin açığa çıkarılmasına yarıyordu. Ama buna ulaşmak kolay değildi. İlk önce karşı tarafın yanlış fikirleri çürütülüyordu. Gittikçe bedenin etkisinden kurtulan bir ruh ve zihin açığa çıkarılıyordu. Bu fikri de daha önce Sokrates'te görmüştük. Platon, Sokrates'in öğrencisi olduğuna göre bunu söylemesi anlamlıdır. Platon'a göre insan zihni boş bir levha değildir. Yani içinde bilgi olmayan bir zihin değildir. Aslında tamamen her şeyi biliyordur. Burada ruh kendisine ait olmayan bir dünyaya adım attığı için, yani burada ilk önce bedeni kastediyoruz, bildiği her şeyi geçici olarak unutmuştur. Onunla konuşmak gereklidir. Bazen bir tartışmaya dönüşebilir. Bu tartışma sonucunda ruh yanlışlıklarını eleyip derinlerdeki aslını açığa çıkarabilir. Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Mesela arkadaşınız iyi bir insandır. Ama yanlış arkadaşlıklar kurduğu için iyi tarafını bir türlü size gösteremez. Ne zaman ki bu arkadaşımızı o kötü arkadaşlardan kurtarırız, o zaman iyi duyguları açığa çıkmaya başlar. Onu bu kötülüklerden kurtarmaya çalışırken zaman zaman şunu da deriz. Aslında onun içinde kötülük yoktur. Platon bilginin anımsama yoluyla kazanıldığını, yani apriori olduğunu Menon diyaloğunda gösterir. Sokrates bir köleye sorular sorar. Bu köle hayatında hiçbir eğitim almamış birisidir. Geometrinin ne olduğunu hiç bilmemektedir. Sokrates doğru yanıtın ne olduğunu hiçbir zaman söylemez. Kölenin verdiği yanlış cevapları gösterir. Karşılıklı konuşma ve tartışmanın sonucunda, yani diyalektik yöntemle Doğru yanıtı bulması istenmiştir. Köle yaşadığı dünyaya gelmezden önce bu bilgileri biliyordur. Bu dünyaya gelince onları unutmuştur. Sokrates'in burada yapmış olduğu şey sadece hatırlamasını sağlamak olmuştur.